Ha Erciyes.
Gördünüz mü?
Evet.
Bak ateşi vermişler.
İstanbul'u uzak doğulular Kapadokya.
İnanılmaz büyükmüş.
Hı.
Bak balonları ateşlediler, kaldıracaklar. Aa, bak aynı anda hepsini ateşliyorlar şimdi.
O kalkan gel.
Hiç estetik durmuyor.
Ama balonlar çok yakında.
Tam yakında olabilir de estetik değil yani. <laughs> Bu ne böyle ya? Tarihteki en kötü Instagram fotoğrafı olabilir. Bak şurada da salıncak varmış. Aa, fayton var şurada bir tane. Şey arkası.
Poz alacağım oradan. Çok güzel ama.
Ay çok güzelmiş evet. Burada ama şey balon.
Özlem bak senin bizim dediğimiz köşede orasıymış. Burayı görüyor. Yani bizim köşemiz iyiymiş bence.
Burası.
Evet, buralar çok güzelmiş ya.
Burası çok
Burası tam ana merkezi gibi şeymiş. Evet, çok uzak kalmışız biz.
Bizim geldiğimiz yer güzelmiş. Hayır.
Evet.
Orası da şeydi.
Bence bizim burası iyi.
Bence de.
Her taraf ayrı güzel. Evet.
Evet, bizi uyandırıyor şu an insanları.
Tam tersi de Üçhisar'ın girişi. Oradan görebiliriz Üçhisar'ı. Şimdi açık büfe kahvaltımızı yaptık. Şuradan Güvercinlik Vadisi'ne geldik. Hoppa! Canlı canlı gezdireyim sizi de.
Oo, çok güzelmiş. Wow. Ama YouTube'a çekiyorum.
Tamam.
Biraz daha yavaş yürüyelim hayatım.
Tamam.
Dur. Durun bekleyin.
Görüşürüz. Çok öpüyorum.
Fotoğrafa gitti.
Bir bakar mısın?
Evet, hepimizden daha hızlı çıktı.
Herkes bir kendine baksın. Sonra Atlas'a laf etsin.
Hatıra. Yokuşlar yorucu. Şimdi üç güzellere geldik. Bugün günümüzü Kapadokya'ya ayırıyoruz.
Korkuyorum ha.
1 lira olsa
1 liraya mı çalışıyormuş?
Atlas dürbünden bakacağım mı? Ha, dur 5 lira.
Şimdi tam tepeye çıkıyoruz. Buradan daha net gözükecek. Evet, haydi.
Açıdan çektin mi?
Çektim.
Gel Atlas. Şu tepede resim çekecek Erciyes Dağı çıkar mı acaba orada?
Anne dürbün.
Erciyes Dağı çıkıyor mu Erciyes Dağı?
Çıkıyor mu?
Yok, fotoğraftan çıkıyor mu?
Ha, gözüküyor mu ki? Evet. <laughs> Bunların videoda çıkacak olması.
Şöyle ayrıl ha.
Aranızdan geçeceğim.
Vay. Bir zamanların meşhur dizisi Asmalı Konak'a geldik.
Şurada da var. Sena, bak Meral
Ay hava ısındı ben
Vadinde ah. Şimdi Asmalı Konak'a doğru yürüyoruz.
Minare de çok güzel baksana.
Ay evet. Aşkım sabote etme videoyu ya bir kere de ya. Canlı canlı göstereyim. Ay şu anda da aklımda hep şey şarkısı çalıyor.
O çeşmeyi de çek.
İşte bak şu çeşme, kapısı, balkon.
Meşhur çeşme. Meşhur.
Ve Asmalı Konak. Asmalı Konak'ta Bahar'ın saçına takılan bandanaymış bunlar. Çok hatırlayamadım ama izlerim bakayım gerçek mi diye. Gerçekten çok güzel. Çok güzel ya. Hani yaşar mısın, yaşamazsın. Ama bunu görmek çok güzel. Hava da güzelleşti. Sabah donuyordum. Hiçbir şey yapamadık. Çok erken geldik. Hiç uyumadık. Zordu.
Sen daha şöyle bir göğüs kafesi buldun mu?
Aa, bak salıncak da var. Bak.
Sen daha hiç bak.
Salıncak var. Bak sen.
Biliyor canım, bilmez mi?
Still in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. And now, saving all my loving, just turn around now.
Gelen geçen.
You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me?
Ben de gidip pijamalarımla fotoğraf çekip bir dakika.
Everybody say, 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 say.
Şu 2 dakika omuzlarında durabilir miyim?
Dursun dursun atar.
Dans son lit, le temps passe et court.
Üzümlü kilise, şapel, arılık, şaraphane, kafe, restoran.
Atlas var, Atlas hesaba katar.
Gelmek istemeyen başka biri var mı?
Bu yoldan 1,5 kilometre yürüyünce
Ya ben normalde çok istiyorum buraya kadar gelmek gezmek istiyorum ama Atlas 20'ye de çıkmaya
en yakın yer 1,5 kilometre. Şu merdivenlerden yürümeniz lazım.
Zor çıkar.
yolun yarısında beni kucağa alın derse Atlas 20 kilo.
Yani yürümek ve çıkmak hakikaten çok zor. Şaraphane var, kilise var.
Giderken kucağımıza alalım.
En uzakta kilise, oraya yürüyüş çok zor olur. Bir de dönüşü var tabii.
Gelin çıkalım da bir şey olmaz.
<laughs>
Siyah, orayı siyah boyarsın. Siyah nokta yap.
Geldiniz. Çayımız, kahvemiz,
Burası Üzümlü Kilise'ymiş.
taze sıkma pres portakal suyumuz var.
Aa.
Çay, kahve.
Şimdi burası Üzümlü Kilise değil mi? Üzümlü Kilise.
Ama çok
9. yüzyılda yapılmış.
Şurası da şaraphane. Ama içinde bir şey yok.
şeyleri restorasyonu güzel olmuş.
Şurayı da çekeyim şöyle. Burası da şaraphanenin içinden görüntü. İşte zamanında burada şarap yapılıyormuş ama öyle tabii büyük beklentiniz olmasın. Şöyle içeriği de çekeyim.
Şimdi Aynalı Kilise'yi görmeye gidiyoruz. Burası Aynalı Kilise'nin girişi. Şurası tam girişiymiş. Ay, yoruldum ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
50 lira giriş yapın.
Buradaki en güzel şey hiçbir yapının bozulmamış olması bence. Şimdi merkeze indik yemek yemek için.
Özlem şu binaya bak, daha da nasıl suyun içinde. Şu bina Özlem.
<laughs> Doğru. Evet, güzel.
Maçoğlu dedi, niye kadın geldi? <laughs> Aday oldu.
Sanki Maçoğlu bizim akrabamız?
Onu niye harcadılar dedi. Hani onu ilk başta şey dedi. Ovacıkta.
Maçoğlu sizin akrabanız mı?
Hayır.
Hayır ya. Yok hani sanki bizim akrabamız.
Ha?
Ya görürsek
Bu sene hiç kar görmemiştik. İyi oldu.
Çekeceğim mi?
Ben video çekiyorum.
Dışarı çıkıp üşümeye kimse göz
Hep beraber.
Ay dün bir sürü turist vardı. Bugün kimse yok.
Benim bu işimi
Şehri terk etmek.
Tam bir günde şehri terk ettiniz.
Güzelse hani ulan orayı da merak edip gidip ya buradan da 5-10 kilometre bir şey değil, o yüzden diyorum hani.
Şimdi yeraltı şehrine geldik. Burası maket kısmı. Müze kartla yeraltı şehrine giriş yaptık. Hadi bakalım.
The idea about the toilet here. So, my friends, I hope you like the underground city. Actually, there were less people than I expected.
Güzel yolu geçtik biz gidin.
Evet, düz devam et. Şurada.
Nereden iniyor?
Aşağı.
Ha buradan evet.
Heh, evet, biz buradan inmedik.
Tamam buradan ineceğiz. Ha, gelin gelin kestirme bu.
Evet.
<laughs> Of, çok alçak.
Geç karşıya geç bakalım. Ha tamam.
Oh. Kırmızı ok sağı gösteriyor. Burası nerede yazıyor? Ha, şaraphane. Şaraphaneye geldik.
Efendim oğlum.
Tamam, buraya bakalım sonra oraya gidelim.
Burası sürgü kapı. Bu kapıyı buradan böyle itiyorlar. Burayı böyle kapatıyorlar. Sonra geri açıyorlar. İyi de çömeleceğim iyice. Nasıl gideceğim? Arkamda kim var? Gülme salak salak. Uf, nasıl geldiler ya buraya? Şimdi çıkışa doğru geldik. Buradan merdivenle direkt çıkabiliyoruz. Aynen.
Ha, evet, bir şey var burada. Şey yapmıyor.
Şimdi Çilehane'ye geldik. Delikli Taş Ozanlar Yolu. Bayağı büyük bir yer sanırım burası.
7 ulu Üçler şey, üçler kapıdan geçtik ya o işte.
7 Ulu Ozan.
İşte o üçler kapısı.
Onlar ne oluyor onlar?
Oğlum o ilk kuranlardır işte ya.
Pir Sultan Abdal.
İlk kuranlardır oğlum onlar. Abi Seyit Nesimi. Nesimi'nin bir tane şeyi vardır.
Selfie çekiyor Nazım.
Şu an Çilehan'dayız. Hacı Bektaş Türbesi'nde video çekmek istemedim tabii ki, ibadet yeri, ama dualarımızı ettik. Allah kabul etsin.
Bir tane şarkı dinledik neredeyse ya.
Ya oğlum saat verin yarım saat geçmiyor. Bir de mesela gözümü kapatmak gibi saat falan.
Abi niye arayacağım?
Önce birini kapıda bekliyor. Mavi gündür gönülü hazine.
Tamam.
Efendim?
Bak yok.
Bunu pezevenk
Bomba da beni patlatıyor. Sen bu bölümü geçecek misin?
Nasıl, ne yapmam lazım?
Bak, bak şöyle yapalım.
Abi o çoktan da psikolojik şiddet ya.
Bak böyle.
Dönü dönüyor. O ne bir?
Aa.
Belki enişte.
Şu an belki göreceğiz. Evet bak kenardan.